Selam arkadaşlar. Bugün yaptığım animasyonları ve animasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Animation Draw yükleyin. Bir dakika. Animation Draw yükleyin bundan. Zaten görünüşünde anlanır. Girin oraya. Bakın ne yaptım. Dan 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 dan. Download yapayım hemen şunu. Done. Tamam, bakın burada yaptığım animasyonları göstereceğim. Bir saniye. Buraya open'e basıyoruz. Basıyoruz. Bakın bakın. Sır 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 sır. Kılıç sokuyor adama. Bu da boks torbasına tekme atıyor. Boks torbası da yüzüne geliyor. Aa. Burada da hiçbir şeyi anlamayan beyinsiz adam. Bakın. Önce kafasını sallıyor. Burada da elma yiyen sivri dişli göt. Bakın. Şimdi bu nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce şu. Şöyle hepsini silelim. Vay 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 vay. Giriyoruz Animation Draw'a. Her şeyi geçeceksiniz. Sonra geliyoruz buraya. Yüklen yüklen, tamam. Movie S var yukarıda, ona tıklayın. Tabi bunları aşağı indirmeyi unuttum. Burada artı var, ona tıklayın. Sonra Create Project. İstediğinizi yapın şimdi burada. Ben mermi atan silah yapacağım. Şöyle. Şöyle silah yapalım bir. Böyle. Tamam. Şuraya dürbününü de yapacağım. Sniper gibi. Sonra burada bir tane daha artı var. Ona tıklayın. Evet, burada çizdiğim silahın izleri kaldı. Onların üzerinden gidiyorum ve şöyle devam edelim. Sonra şöyle buraya da mermiler çiziyoruz. Bitti benim. Sonra şurada üçgen oluyor, ona tıklayın. Şimdi bunu pam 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 pam. Evet, mermi atan silahımız hazır. Aa, bir saniye. Bana en komik olan şu geliyor. Bakın. Holadan bıktım be. Şu bana çok komik geliyor. <laughs> Ya. Neyse, yeni bir animasyon yapmak istiyorum. Siktir be, az kalsın. Aça tıklıyordum. Ne yapsam acaba, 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 acaba. İstediğiniz animasyonu söyleyin bana, onu yaparım size. Ben şimdi giden bir araba yapacağım.
Şunu tıklayalım bir. Bunu CapCut'tan da yapabilirim, yürüyen arabayı. Ama neyse. Make movie. Yeniden make movie. Make movie. Movin. Movin. Nice. Vrrrn. Tamam böyle. 6 tane animasyonumuz var. Bir tane daha animasyon yapalım sizle. Aha, götünü sallayan adam yapacağım. Şöyle bu götü. Ya benim aklımdan çok kötü şeyler geçiyor. Sonra buna tıklayalım. Şöyle. Ya çok komik. Sonra şöyle kötü yapacak. Ya bayağı bir kötü şeyler geçiyor aklımdan. Şimdi Make Movie yapalım. <laughs> Ya amına koyayım, bu ne? Loading and siktir yap şunu. Nice. Şimdi bir dakika bekleyin. Tamam, işim bitti. Şimdi Download'a tıklayayım. Done. Şimdi ne yapabiliriz? Acaba ne yapsam? Bir dakika, şunu şarja takayım. Neyse ya, 54'müş, yeter bana. Hola senin ananı var ya ben. Ya senin ben. Tamam. Create ve proje. Ya. Senin ben. Heh. Şimdi buraya da şortunu çizelim. Sonra buraya gelelim. Ne yaptığımı anlayanlar, iskelet yüzlü, ne yaptığımı anlamayan, gülen yüzlü. Şimdi anlamayanlar da anlayacak. İşte bitti. Yani Make Movie'ye bunu saklayacağım.
Nice. Ya beni en çok şu güldürdü. Şu nah çekenden de fazla güldürdü. Götünü sallayan adam. Şuna bak. Ya senin ben reklamını sokayım. Kırmızı alarm. Kırmızı alarm. Po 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 po. Bu iskelet yapar adamı. Bu adam iskelet yapar. İyi ki de durdum. Sonra acaba başka neler yapsak? Sonra şöyle. Sonra şuraya geliyor. Geliyordu ama maalesef kötü bir haberim var. Sana elveda dedim. Testereye kaptırdım. Bunu babam bayağı bir kötü oldu bu uygulama. Sallıyordu sallıyordu, testere geldi. Tamam. Başka neler yapsak acaba? Yüklenene kadar düşünün. Bir adam bıçağı sokuyor başkasına. Onu zaten yaptığımı görmeyenler göstereyim. İşte burada. Reklamını. Evet, sokuyor böyle adama bıçak. Durmadan. Bir de ilk sevdiğim, en sevdiklerimden biri bu animasyon senin ananı bacını dayının. Beynim error verdi. Open. Alma yiyen adam. Elma daha doğrusu. Şuna bak ya. Çok kötü abicim. Kimsenin başka gitmesin. Özellikle erkekler. Şimdi şuraya ne yapsak? Yıkılan bir bina. Evet. Akıllıca, ben sevdim bu fikri.
Şöyle sonra. Şuraya şöyle. Evet. Yıkılan bir bina. Şöyle. Loading az. Reklam yükleniyor diyorsun senin ben var. Evet. Loading yükleniyor. Evet. Bina kendini zorluyor yıkılmamak için. Hem yıkılıyor hem inşaat oluyor. Anlamam. Anlam verilmem ya. Hiç kimseye ulaşmam. Özellikle bu ağırıyla. Evet, hiç bağırım yok. Bahane olsun diye söyledim. Şşş, sessizlik aramızda kalsın. Hola var ya, tüm videoyu hola. Hola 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 çoğaldı. Yok hola aga. Nice. Teşekkür ederim abi. Reklamı. Bir şey daha geldi. Saniye. Şunu full sileyim de hola bak. Hola nerede hola hola. Hola yazalım şurayı sileceğim ben bu holayı. Hola her yere ışınlıyor. Her yer beni holaya ışınlıyor. Bittin sen hola. Hola halo hola. Gel buraya hola. Senin isminle bile dalga geçeceğim. Senin ben sin. Neyse. Şuraya gelelim delete'le. Evet. Hiç kimsenin başına getirmesin bunu. Allah. Animasyon diye rahatça yapalım. Şöyle. Tamam. İyi ya. Ne ara 12 dakika oldu? Kayıtı başlatalım. Daha şimdi başlattım gibi. Zaman ne kadar da hızlı. Yok. Tam şuradan bıçak geldi. Şöyle bıçak gitti. Bıçak burada.
Oğlum hiç kimse bunu istemez. Çıktı. Trene çıktı. Ya niye gidiyorsun? Sen daha kaydedeceydin. Neyse. Hava falan var. Bunları hiç araştırmadım. Zor bu. Oha! Bunları sevdim. Lanet lanet. Ya o adam kırmızı alarm. Ero, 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 sim, ero, ero, şunu fark edin var ya. Ya, sırf fark edin diye resmi elveda. Neyse, sırf. Koca göt adam vs. Bunu da küçük yapacağım. Şöyle yaptık. Bu da böyle. Tamam. Oldu ne var? Bunu götünde çekmezsem olur. Sadece çorba kaldı. Elliyor bir de. Neyse izleyelim bir. Full izlemeyeyim. Yapmayacağım. Ya bir siktir git. Bu ne? Abicim bu hız ne? Sizde ne güzel yavaş yavaş. Bende niye hızlı? Senin ben ananı avradını.
Neyse, bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Ne diyeyim, abone ol, like at.